Merhaba teknoloji meraklıları, ChipsterWorld kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle teknolojinin görünmez kahramanını yani altını keşfedeceğiz. Altın sadece takı değil, elektronik dünyasında kritik bir elementtir. Peki neden? Gelin detaylarına bakalım. Bir mükemmel elektrik iletkeni altın elektriği inanılmaz hızlı iletir ve oksitlenmez. Bu yüzden bilgisayar mikroçiplerinde, telefon devrelerinde ve elektronik cihazların en hassas noktalarında güvenle kullanılır. iki. Paslanmaz ve dayanıklı. Oksitlenmediği iki için zamanla bozulmaz ve devrelerin uzun ömürlü olmasını sağlar. Kısacası altın devreleri korur ve cihazların sorunsuz çalışmasına yardımcı olur. üç. İnce kaplamalarla maksimum verim. Elektronik devrelerde altın mikroskobik ince kaplamalar halinde kullanılır. Küçücük bir altın tabaka binlerce bağlantıyı güvenle çalıştırabilir. Bu cihazların hem hızlı hem de stabil olmasını sağlar. dört. Tıbbi ve uzay teknolojisinde hayati rol altın biyouyumlu ve radyasyona dayanıklıdır. Bu yüzden kalp pilleri gibi tıbbi cihazlarda ve uzay araçlarında kritik bir element olarak kullanılır. Uzayda altın devreleri radyasyon ve aşırı sıcaklıklardan korur. beş. Nadir ve değerli. Altın nadir bulunur, bu yüzden yüksek performans gereken teknolojilerde vazgeçilmezdir. Nanoteknoloji ve kuantum bilgisayarlarda da altın geleceğin teknolojisinin temel taşlarından biridir. Özetle altın sadece parlamak için değil, teknolojiye hayat vermek için var. Eğer siz de teknoloji sırlarını seviyorsanız ChipsterWorld'u takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda altının teknolojideki en şaşırtıcı kullanımını tahmin edin.